Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. BİM Market 14-20 Ağustos'ta indirimli gıda ürünleri var. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Tereyağı geliyor Pervin marka 1 kilogramı 279 lira. Yarım yağlı sandviç ve tost peyniri içim 1000 gramı 199 lira. Yarım yağlı tost peyniri Ayca marka 1000 gramı 189 lira. Yarım yağlı tost peyniri Vadim marka 1000 gramı 159 lira. Tam yağlı süzme peynir geliyor Dost 1 kilogramı 119 lira. Tam yağlı beyaz peynir Aknaz 750 gramı 109 lira. Labne geliyor içim 400 gram 72 lira 50 kuruş. Ayran geliyor Torku marka 2 litresi 56 lira. Ayran geliyor Eker marka 1,5 litresi 49 lira. Ayran geliyor İçim marka 1,5 litresi 41 lira 50 kuruş. Zeytinyağı natural sızma komili 1 litresi 265 lira. Zeytinyağı Riviera komili 1 litresi 229 lira. Tam yağlı yoğurt Dost 3 kilosu 99 lira. Süzme yoğurt geliyor Dost marka 900 gramı 75 lira. Pizza geliyor Doktor Oetker fiyatı 69 lira 50 kuruş. Basmati pirinç lezzeti efsane 1 kilogramı 52 lira 50 kuruş. Barbunya plaki Yurdum marka 400 gramı 27 lira 50 kuruş. Rus salatası 250 gramı 18 lira 50 kuruş. Mısır ve buğday gevreği geliyor 450 gramı 36 lira 50 kuruş. Çikolata krema dolgulu bisküvi 29 lira 50 kuruş. Puding çikolatalı Dabne marka 500 gramı 28 lira 50 kuruş. Krema dolgulu mozaik bisküvi Eti Tutku 24 lira 50 kuruş. Çikolata kremalı bisküvi Torku 19 lira 75 kuruş. Antep fıstığı kremalı gofret Natimax 14 lira 50 kuruş. Beyaz çikolata kaplı gofret Dido Trio 9 lira 75 kuruş. TRMA gurme kaymaklı kase Ülker 62 lira. Bizim margarin paket 250 gramı 20 lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.